Bugün Bir Adım Bir Umut sloganıyla Bursa'da Botanik Park'ta Bursa'dan Gazze'ye bir ses olmak, bir haykırışta bulunmak için toplandık. Bugün burada birçok sporcu arkadaşımız var. beş kilometrelik parkurda bir koşumuz olacak. Bugün bu organizasyona katılan kişi sayısı kadar aynı zamanda tarafımızca Gazze'ye öğün yemek bağışında bulunacak.
Buradan e, burada tüm arkadaşlarımızla, on yedi ilçeden gelen genç kardeşlerimizle bir mesaj vermek istedik. Bir adım bir umut diyerek Gazze'ye umut olmak istedik. Cumhurbaşkanımızın Gazze'deki zulme karşı oradaki mazlumların haklarının müdafası için durduğu, gösterdiği kararlı duruşa bizler de Bursa'dan destek olmak istedik. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyoruz, eşlik ettiniz. Yaklaşık bugün iki yüz yetmiş arkadaşımız e, koşu alanında yarışa katılarak e, bizlere eşlik ediyorlar. Her birine ayrıca teşekkür ediyoruz. Buradan e, tekrar vurgulamak istiyoruz ki Gazze'deki zulüm bitene kadar, oradaki mazlumlar e, özgürlüğüne kavuşana kadar, zulümün son, sona erdiği son güne kadar bizler Türkiye'den, Bursa'dan, Bursa gençliği olarak e, Gazze'ye ses olmaya, Gazze'ye umut olmaya devam edeceğiz. İnşallah bu kararlı mücadele bir gün oradaki mazlumların özgürlüğüyle, hürriyetiyle sonuçlanacak. E, bizler e, tekraren e, zulüm bitene kadar mücadelemize devam edeceğimizi, Cumhurbaşkanımızın kararlı duruşunun sonuna kadar arkasında duracağını, Cumhurbaşkanımızın gençleri, Cumhurbaşkanımızın teşkilatı olarak onu, onu da verdiği kararlı mücadelede yalnız bırakmayıp sonuna kadar arkasında olacağımızı belirtmek istiyorum.
E, bir kişi sayısınca öğün. E...
Kişi sayısınca öğün yemeği bağışımız olacak Gazze'de e, zulüm altındaki insanlar.
Tamam.